Başlayayım mı? Kamera. Tamam, başlıyorum. Şimdi düşünelim. Bir arkadaşınla berabersin. Arkadaşın yanında sana bir kart uzattı. Kartın üzerinde bir telefon numarası yazıyor. Sana dedi ki bu numarayı çevirir misin? Sen hemen cebinden cep telefonunu çıkardın. Numaralara bastın ve aradın. Bunu neden yaptın? Arkadaşın sana ara demedi. Numaraları da tuşla demedi. Arkadaşın sana numaraları çevir dedi. Ama sen numaraları tuşlayıp aramayı tercih ettin. Çevirmek ne demek? Ortada çevrilen hiçbir şey yokken arkadaşın neden çevirmek sözcüğünü kullandı? Hadi buna biraz daha yakından bakalım. Şimdi geriye dönüyoruz. Epeyce geriye, 140 yıl öncesine dönüyoruz. Telefonu icat eden adam Alexander Graham Bell. Graham Bell'i birçok kişi duymuştur. Fakat hikayesi hakkında çok da fazla detay bilgi hiçbir yerde anlatılmaz. Aslında çok mühim de değildir çünkü bizim konumuzun sadece temelini oluşturur. Graham Bell'in ilk icat ettiği telefon iki kişiyi birbiriyle konuşturabilen bir cihazdı. Adı radyofon, hatta telefon da değil. Radyofon üzerinden iki kişi birbiriyle konuşabiliyor. Bir üçüncü kişi konuşmaya dahil olamıyor ya da çok sayıda kişiyi konuşmaya dahil edemiyorduk. Çünkü Graham Bell'in icat etmiş olduğu cihaz teknik olarak iki tane bardağın ortasına iple bağlanıp ilkokuldayken konuşmaya çalıştığımız cihazdan çok da farklı değil. Sadece bunun biraz daha gelişmiş versiyonu. Yıllar ilerledikçe Graham Bell'in geliştirmiş olduğu bu cihaz üstüne konarak çok daha fazla kişinin birbiriyle iletişim kurabilmesini sağlar hale getirildi. Burada çok sayıdan kastım öyle büyük rakamlar değil. Büyük rakamlar sanmayın. 50 kişi, 100 kişi, 200 kişinin birbiriyle iletişim kurabildiği hatlar haline geldi. Her ne kadar net anlaşılmayacak olsa da örneğin analog radyo link hattı üzerinde 30 konuşma gerçekleştirilebiliyordu. Daha sonrasında sayısal radyo röle link hattıyla 2000 kişiye kadar konuşmalar gerçekleştirilebiliyordu. Eski telefon mantığında telefon kullanan insan sayısı az olduğu için telefonların birbirine bağlanması noktasında yine başka bir insan kullanılıyordu. Bunu hayal edelim. Sen evindesin ve bir arkadaşını arayacaksın. Sen doğrudan doğruya eski telefon mantığında arkadaşını arayamıyorsun. Seninle arkadaşın arasında bağlantı kurabilecek bir üçüncü kişi var. O olmadan telefon bağlantısı gerçekleşmiyor. Bu yüzden insanların toplu yaşam alanlarının merkez noktalarında santral adını verdiğimiz telefonların açılıp kapatıldığı bir bölüm var. Arıyorsun, santral diyorsun, beni Ahmet'e bağla. Santral tamam diyor. Senin aramış olduğu hattın soketini çıkarıp Ahmet'in hattının bulunduğu sokete takıyor. Böylelikle seninle Ahmet arasında bir bağlantı kurulmuş oluyor. Soket takıldığında Ahmet'in telefonu çalıyor. Ahmet telefonu açıyor. Alo kanka, ne yapıyorsun diyor. Tabii bu anlattığım şey oldukça teferruatlı bir iş. Bunun şimdi yapılmaya çalışıldığını düşünsenize. Milyonlarca kişi, binlerce kişi birbirini arıyor. Sürekli olarak bir telefon trafiği var. Bu telefon trafiğini bu şekilde yönlendirebilecek bir sistem yok. Nitekim de teknoloji geliştikçe insanların birbirine olan iletişim ihtiyacı arttığı için santral ile çalışan telefon mantığından ayrılmak durumunda kalındı. Bunun için yeni bir yöntem gerekiyordu. Bize binlerce, on binlerce, yüz binlerce kişinin konuşmasını sağlayan şey çevirmeli telefonlar oldu arkadaşlar. Çevirmeli telefon nedir? Birçok kişi görmüştür. Eski tip telefonlardır. Üzerinde bir daire vardır. Üstündeki daire şeklindeki çark 360 derece dönebilmektedir. Çarkın üzerine yerleştirilmiş olan 1'den 9'a kadar rakamlar ve en sonda da bir 0 rakamı mevcuttur. Toplamda 10 tane rakamı içeren çark ilk kez telefon numaralarını ortaya çıkarmıştır. Çark üzerindeki rakamlar belli kişilere verilerek ortadan santral kaldırılıp doğrudan doğruya kişiler arasında bir iletişim sağlanmıştır. Peki bu nasıl oluyordu? Aslında mantık basit. Diyelim ki elimizde bir çevirmeli telefon var. Telefonla polisi aramamız gerekiyor. Hemen parmağımızı çarkın 1 numarasına takıp çarkı sonuna kadar çeviriyoruz. Sonrasında 5 numaraya takıp çarkı yine sonuna kadar çeviriyoruz. Daha sonra tekrar 5 numaraya takıp yine sonuna kadar çevirdiğimizde 155 rakamını çevirmiş oluyoruz. Bu sistemde ortada az önce anlattığımız santral sistemi yok. Çünkü burada bir sinyal sistemi var. Biz bir rakamına basıp sona çevirdiğimizde telefon kendi içindeki sinyal hattından elektriği bir kere kesip geri veriyor. 5 rakamından çevirdiğimizde telefon sinyal hattından elektriği 5 defa kesip geri veriyor. Bu sayede de 1'i mi çevirdik, 5'i mi çevirdik, 9'u mu çevirdik, 3'ü mü çevirdik? Santraldeki sayıcı sistem bunu anlıyor, bizi istediğimiz numaraya doğru yönlendiriyor. Çünkü herkesin numarası bir adres. Biz aslında çevirmeli telefonla o rakamları sinyale çevirip istediğimiz adrese kendimiz yönlendiriyoruz. Yani kendimiz kendi santralimizi yapmış oluyoruz. Böylece çevirmeli telefonlar hayatımıza girmiş oluyor. Tabii şimdi çevirmeli telefonlar yok. Elektriği kesip bırakarak kullandığımız sinyal sistemini artık kullanmıyoruz. Onun yerine cep telefonları var. Bırak elektrik kesip bırakmayı, dokunmatik telefonlarla işimizi halledebiliyoruz kolaylıkla. Ancak çevirmeli telefonun çevirme eylemi bir fiil olarak bizim kullanımımızda hala devam ediyor. Numarayı çevir, telefonu çevir, arkadaşının numarasını çevir gibi sözcüklerle biz çevirmek eylemini arama yaparken hala kullanıyoruz. Artık çevirmeli telefonlar kalmadığı halde. Size az önce anlatmadığım bir de transistör meselesi var. O çevirmeli telefonların sinyallerini yönlendirebilen, o aradaki santrali kaldıran. Fakat transistör konusunu daha sonra anlatacağım. Şimdi neden bu videoyu çekmeye başladığımı ve daha sonra neler gelebileceğine dair size biraz bilgi vermek istiyorum. Öğretmenlik bu çağın en zor mesleklerinden biri haline gelmeye başladı. Çünkü doğan her yeni nesil daha gelişmiş bir dünyanın içine doğuyor.
Bu da öğretmenlik mesleği için belli başlı sıkıntılara yol açıyor. Bu çağın öğretmenleri her türlü gelişime şahit olarak büyüdüler ama hiçbir gelişimi gözlemleyememiş, doğrudan o gelişimin içine doğmuş bir nesle öğretmenlik yapmaktalar. Bu nedenle analog dünyada yetişmiş insanların dijital dünyada yetişmekte olan insanlara eğitim vermesi oldukça büyük problemler ortaya çıkarmakta. Bu yüzden ben de bu konuda bir video serisine başlamak istedim. Çünkü ben bir elektrik öğretmeniyim. Doğal olarak verdiğim meslek eğitiminde bunun zorluklarını görüyor ve yaşıyorum. Bizler kablo bağlayarak lamba yakmayı öğrendik ama şu anda yazılım yaparak makineler kontrol etmeyi öğretiyoruz. Az önce anlattığım telefon örneğindeki gibi gelişim basitten çok karmaşık bir hale doğru ilerledi. Ve bu karmaşıklığın içinden çıkabilmenin yolu ise bunların kökenini, tarihini, yani o gelişim sürecini öğrenebilmektir. O gelişim sürecinden fikir sahibi olabilmektir. Bu kanalda elektrik, elektronik, makina, bilgisayar, dijital dünya, matematik, fizik, kimya ve daha birçok konuda temelden karmaşığa doğru ilerleyen, basitten zora doğru ilerleyen birçok video göreceksiniz. Teknik öğretmen muhabbetlerine hoş geldiniz. Desteklemek için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.